Merhaba arkadaşlar, A Ö F Hazırlık Maratonu'nda yine beraberiz. Bugün hem sınavlarda bolca soru gelen hem de hepimizin can güvenliği için bilmesi gereken çok kritik bir üniteyi, kentsel alanlarda yangın güvenliğini akılda kalıcı bir şekilde öğreneceğiz. Ünitenin mantığını bir kavrayalım, sınavda nerelerden vurabilirler ona odaklanalım. Hazırsınız, haydi şehirlerdeki yangın güvenliğinin sırlarını çözmeye başlayalım. Peki, bugünkü yol haritamız ne? Önce, kentsel yangınlar neden bu kadar büyük bir tehlike, onu anlayacağız. Sonra, şehirleri adeta bir risk haritası üzerinde inceleyeceğiz. Sınavda banko soru getiren itfaiye yolları ve o meşhur yönetmelik rakamlarına dalacağız, hiç merak etmeyin. Komşu binalar birbirini nasıl etkiliyor, ona bakacağız ve son olarak yangının en sevdiği yayılma yolları olan cephe ve çatılara odaklanacağız. Adım adım sağlam bir şekilde ilerleyip bu üniteyi halledeceğiz. Ve evet, ilk konumuzla başlıyoruz. Kentsel yangın. Ya bu şehirler neden yangın için bu kadar müsait bir ortam sunuyor? İşin temel mantığı ne biliyor musunuz? Binaların birbirine olan yakınlığı, o dip dibe olma hali. Gelin bunu daha da somut bir hale getirelim. Şöyle bir kendinize dürüstçe sorun bakalım. Bitişik nizam binalar, daracık sokaklar, komşuda başlayan bir ateşin sizin kapınıza dayanması an meselesi olabilir, değil mi? İşte bu ünitede bu domino etkisini nasıl durdurabiliriz, o hassas dengeyi nasıl koruyabiliriz, bunu öğreneceğiz. Rakamlar durumu çok daha net ortaya koyuyor. Bakın bu İstanbul'dan sadece yedi aylık bir kesit. Neredeyse üç bin konut, dört bin beş yüze yakın diğer bina. Yani düşünsenize sadece yedi ayda binlerce aile evini, binlerce iş yeri de varlığını kaybetme riskiyle karşı karşıya kalmış. Tehlike gerçekten de her an her yerde. İşte bu durumun akademik bir adı var. Yaygın yangın ya da orijinal adıyla conflagration. Bunu aklınızda tutmak için şöyle düşünün, bir domino etkisi gibi. İlk taş devrildiğinde, yani bir binada yangın çıktığında, eğer arada yeterli mesafe veya bir engel yoksa, tıkır tıkır diğer taşları da devirerek ilerler. Sınavda bu terimin tanımı karşınıza çıkabilir, bu domino benzetmesi aklınızda kalsın, tamam mı? Şimdi gelelim şehrin risk haritasını çıkarmaya. Her mahalle, her bölge aynı tehlike seviyesinde değil tabii ki. İşte bu sınıflandırma sınav için en önemli konulardan biri. Hadi kendi mahallemizin hangi risk grubunda olabileceğini bu tablo üzerinden birlikte bir değerlendirelim. Arkadaşlar bu tabloya kocaman bir yıldız atın. Sınavda aşağıdakilerden hangisi çok riskli bölge tanımına girer gibi bir soru gelme ihtimali o kadar yüksek ki. Ama sakın ezber yapmayın, mantığını kavrayın. Kural basit. Nerede yoğunluk, kalabalık ve büyük yapılar varsa risk artıyor. Yani yoğunluk eşittir risk. Bu mantığı anladığınızda zaten şıklarda doğru cevabı hemen bulacaksınız.
Geldik ünitenin en sayısal, en net bilgiler içeren bölümüne. Burası tam bir sınav notları köşesi. İtfaiyenin bir yangına müdahalesinde her saniye altın değerinde. Peki bu zamanla yarışın kuralları, yani yönetmelik bize ne diyor? İtfaiyenin müdahale süresi işte bu beş adımdan oluşuyor. İlk üç adım ve son adım iyi eğitimli personelle optimize edilebilir ama asıl değişken ve en kritik olan dördüncü adım ulaşım süresi. Yani itfaiyenin kahramanlığı aslında şehir planlamacısının yaptığı yollarla, hatta bizim arabamızı doğru park etmemizle başlıyor. Hazır mısınız? Şimdi ard arda slaytlarda göreceğiniz rakamlar çoktan seçmeli soruların en sevdiği adaylardır. Lütfen buraya ekstra odaklanın, bu sayıları adınız gibi bilmeniz gerekiyor. Haydi başlayalım. Kural bir. İtfaiye aracının gireceği bir iç ulaşım yolunun minimum genişliği tamı tamına dört metre olmalıdır. Düşünsenize, yanlış park edilmiş tek bir araç yüzünden bu dört metrelik yolun daralması bir ailenin hayatına mal olabilir. İşte bu rakam bu yüzden bu kadar kritik. Kural iki. Peki ya bu yol bir çıkmaz sokak ise? O zaman o devasa aracın geri dönüp manevra yapabilmesi için genişlik iki katına çıkar ve minimum sekiz metre olmak zorundadır. Unutmayın, normal yol dört metre, çıkmaz sokak sekiz metre. Kural üç. O devasa su dolu itfaiye araçlarının ağırlığını yolun taşıyabilmesi lazım. Yönetmelik, yolun minimum on beş tonluk bir dingil ağırlığını kaldırabilecek şekilde yapılmasını şart koşuyor. Bu da sağlam bir altyapı demek. Ve son sayısal kuralımız eğim. Bu ağır araçların güvenli bir şekilde ilerleyebilmesi ve kaymaması için yolun eğimi en fazla yüzde altı olabilir. Daha dik bir yokuş ulaşımı imkansız kılabilir. İşte bu dört rakam sınavda size doğrudan puan getirecek bilgiler. Cebe atın. Diyelim ki itfaiye olay yerine ulaştı. Peki o sırada yangın ne yapıyor? Tabii ki boş durmuyor, en yakın komşusuna göz dikiyor. İşte bu bölümün konusu tam da bu. Binalar arası yangın yayılımı, yani o ateşten gömleği giyme riski. Bu konuya iki taraflı bakmak zorundayız. Tıpkı bir madalyonun iki yüzü gibi. Birincisi, kendi binamdaki yangının komşuya sıçramasını nasıl önlerim? İkincisi ise komşuda çıkan bir yangından kendi binamı nasıl korurum? Gördüğünüz gibi yangın güvenliği sadece kendi binanızla değil, tüm mahalleyle ilgili bütüncül bir konu. Peki yangın bir binadan diğerine en kolay nereden geçer, nereden atlar? Cevap çok basit, binanın dış kabuğundan. Yani cepheler ve çatılar, yangının yayılmasındaki en kritik, en zayıf halkalardır.
Özellikle modern mimaride sıkça gördüğümüz o şık giydirme cepheler var ya, işte onlar bazı riskler barındırıyor. Neden mi? Çünkü taşıyıcıları genelde alüminyum gibi çabuk eriyen metaller olabiliyor, geniş cam yüzeyler yangına karşı dayanıksız kalıyor ve o çok sayıdaki birleşim noktası alevlerin katlar arasında yürümesi için adeta bir otoban oluşturuyor. Hele bir de araya yanıcı yalıtım malzemesi konmuşsa tehlike katlanarak artıyor. İşte bu cümle yönetmeliğin kalbidir ve sınavda kesinlikle ama kesinlikle karşınıza çıkacak bir bilgidir. yirmi sekiz buçuk metreden yüksek, yani yaklaşık dokuz on katlı ve üzeri binalarda cephe malzemesi için çok net bir kural var. A iki S bir D sıfır sınıfı ne demek? Kısacası neredeyse hiç yanmaz ve duman üretimi çok sınırlı malzeme demek. Bu kural yüksek binalarda yaşayan on binlerce insanın hayat sigortasıdır, unutmayın. Kuralları bina yüksekliğine göre özetleyelim. Bu da size tipik bir aşağıdakilerden hangisi doğrudur yanlıştır sorusu olarak gelebilir. altı buçuk metreden alçak binalarda ek şart yok. altı buçuk ile yirmi sekiz buçuk metre arasındaki binalarda pencerelerin etrafına yangın bariyeri şart ve bütün binalarda zemin seviyesindeki ilk bir buçuk metrenin tamamen yanmaz malzeme olması gerekiyor. Bu üç kuralı mutlaka not alın. Cepheler kadar çatılar da çok kritik. Çatının çökme riski var, yangın içeri sızabilir veya çatı malzemeleri arasında yayılabilir. Ama belki de en tehlikelisi yanan parçacıkların etrafa saçılarak veya alevlerin direkt olarak yayılarak bitişikteki binanın çatısını tutuşturma potansiyeli. İşte bu yaygın yangının en önemli sebeplerinden biri. Ve işte ünitenin en can alıcı özeti, ana fikri bu cümlede saklı. Arkadaşlar, yangın güvenliği sadece sizin dört duvarınızla sınırlı bir mesele değil. Asıl mesele binanızın komşularıyla, sokağıyla, şehriyle kurduğu ilişkidir. Güvenlik, binalar arasındaki o boşluklarda başlar ve biter. Bu ünitedeki konumuz bu kadar. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere.